Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey ve Defne ile süper heyecanlı bir maceraya çıkıyoruz. Dinozorlarla dolu bir hazine avına hazır mısınız? Bir gün Kuzey ve Defne bahçede oynarken gizemli bir harita bulmuşlar. Haritada koskocaman bir X işareti ve altında hazine yazıyormuş. Kuzey heyecanla bunu keşfetmeliyiz demiş. Defne de hadi hemen başlayalım diye atılmış. İlk ipucu ormanın derinliklerindeki bir ağacın üzerindeymiş. Kuzey ve Defne haritayı takip ederek ormana girmişler. Ormanın içinde yürürken kocaman bir dinozorla karşılaşmışlar. Ama korkmayın, bu sevimli bir Brontosaurus'muş. Kuzey, "Merhaba Brontosaurus, biz bir hazine arıyoruz. Bize yardım edebilir misin?" diye sormuş. Brontosaurus gülümseyerek, "Tabii ki ama önce şu bulmacayı çözmelisiniz" demiş. Brontosaurus onlara bir bulmaca sormuş. Benim en sevdiğim yiyecek nedir? Defne hemen atılmış, ağaç yaprakları. Brontosaurus, "Harika, işte ipucu" diyerek ağacın üzerindeki bir dalı göstermiş. Kuzey dalın üzerindeki ipucunu almış ve haritaya bakmış. İkinci durak büyük bir taşın altındaymış. Kuzey ve Defne yola koyulmuşlar. Yolda küçük bir Triceratops ile karşılaşmışlar. Triceratops, "Merhaba çocuklar, bana yardım eder misiniz? Bir bulmacam var" demiş. Triceratops, "Üç boynuzum var ama en küçük olanı nerede?" diye sormuş. Kuzey düşünmüş ve ön tarafta alnında diye cevaplamış. Triceratops, "Doğru, işte ipucu" diyerek büyük taşın altındaki haritayı göstermiş. Son ipucu büyük bir mağaranın içindeymiş. Kuzey ve Defne mağaraya girmişler. İçeride sevimli bir pterodaktille karşılaşmışlar. Pterodaktil, "Merhaba çocuklar, son bulmacayı çözebilirseniz hazine sizin olacak" demiş. Pterodaktil, "Göklerde uçarım ama yuvalarım nerede?" diye sormuş. Defne hemen, "Yüksek tepelerde" diye cevaplamış. Pterodaktil, "Mükemmel, işte hazine" diyerek büyük bir kutuyu açmış. Kutunun içinde altınlar veya mücevherler yokmuş. Ama Kuzey ve Defne'yi çok mutlu eden bir şey varmış. Yeni arkadaşlar. Mağarada onlar gibi maceracı başka çocuklar da varmış. Kuzey, "En değerli hazine dostluk ve eğlence" demiş. Defne de "Bu harika bir maceraydı" diye eklemiş. Böylece Kuzey ve Defne yeni arkadaşlarıyla oyunlar oynayarak harika bir gün geçirmişler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.